I'm the one, could you be the one?
Arkadaşlar selamlar. Guinevere oynayacağız bu oyunda. Karşı pik. Vallahi güzel ya. Cecilion, Cloud, Chao, Paquito ve Franco var. Bizim pikte de fena değil. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bu oyunu nasıl alalım? Ulan çok güzel la bu kostümü. Hmm. Çok tatlı. Tatlışko. Tatlı bir Guinevere. Hmm, Paki ne yaptın? Kardeş, Paki kardeş. Ne almış? Tamam, misileme almış. Bununla dövüşebiliriz. Lan bir tane daha vursa öleceğim. Lan! Nasıl öldü? Neyi vurdu acaba? Pasif vurdu. Hayda. İyi oyunda, iyi oyunda kardeş. İyi oyunda, güzel. Orada bir hata yaptık ama olsun. Sıkıntı yok. Nasıl öldük la? Adam direkt şey çıkmış, atak çıkmış ya. Hadi bay bay. Görüşürüz. Öyle olmaz ki, öyle olmaz ki. Evet, konsantre enerjisi direkt çıkıyoruz. Hmm, evet, sonra peki sonra. Peki sonra. Nerede acaba?
Ho ho, vay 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 vay. Sol aparkat. Güzel. Adam bana aparkat vurdu la. Çok güzelsin. Aparkata bakar mısın ya? Wow, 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 wow. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Ah be, ah be. Tam anladım var ya oraya girdiğini. Ses de kapalı ki. Ana, ne oldu lan? Ulan var ya, ulan bir gelen yok ya. Aşağıda düşüremiyorlar. Gank yapıyorlar aşağıda da. O da öldü. Ay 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 ay. Bu oyunu nasıl alacağız ya? Abi pusacak, pusara, pusarak oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Bunları yoksa alamayız. Bunlar öne geçti. Paquito üç bin kasmış. Ben bunu almam lazım. Ben bunu almam lazım. Yani pusarak oynayacağız arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ya pusmazsak onlar bizi alacak böyle pusa pusa. Cavit burada pusuyor şu an. Aşağıdaymış tamam. <clears throat> Ses yok, ses ses kapattım valla. Kasamıyorum, ses kasamıyorum. Kim var burada? Konsantre çıktık. Şelale telere çıkalım. Hmm. O ne oldu la? Aa, şeyimi attı <laughs> ultisini. Kıyamam sana.
<laughs> Kıyamam sana, kıyamam. Tatlı Guinevere neler yapıyorsun böyle? Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Burada, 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 burada pusuyor. Bak, bak, bak nerede pusuyor bak. Yakalar mıyız? Yakalar mıyız? Dur şuraya bir yardım edelim. Zıplayamadık ya. Çok kötüydü bu. Çok güzel. Onu da aldık mı? Aldık da. Şu yukarı gitti ya. Oraya ha, adapte olamadık. Vallahi kötü oldu bu. Kardeşim ne yapıyorsun? İyi misin? Adapte olamadık. Geliyor mu? Ne oluyor? Ben buradan kaçayım. Hayda, Paquita'ya bakar mısın ya? Şampiyon, şampiyon. Çok güzel. Paquita, Paquita. Canım Paquita. Konsantre enerji nasıl canımı fullüyor benim anlamadım. Çok güzel. Kaç buradan. Ben de seni seviyorum kardeşim. Çok güzel. Yakmam tuttu valla. Anam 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 oğlum dur lan. Anam bir dur lan. Gel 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 buraya gelin lan. Hey gel.
Ya bu var ya, bu ormancı mormancı bundan olmaz. Bundan hiçbir şey olmaz abi. Bu ormancıdan hiçbir şey olmaz. Buff'ın peşinde adam ya. Sen de hiçbir bok olmaz kardeşim. Biz şey yapma da. Yanlış anlama da. Senden hiçbir bok olmaz yani. Senden hiçbir bok olmaz. Yanlış anlama da. Kusura bakma yani. Eğer bu videoyu izlersen valla. <laughs> S S S esarette çıktık. Çok güzel bu. Şimdi. Şimdi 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 şimdi. En sonunda şey çıkacağız arkadaşlar. Tamam. Ulan ölmeseydin keşke be. Şuradan birisi gelir mi? Hı? Hı. Gelir. Buraya gelir. Yok, gelmedi, aşağı gidiyor. Öldü o. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok orada. Lan çok kötü vuruyor. Hasarımız yetmedi. Bakayım. Hmm, savunma çıkmış. Bir de tam şeyini gördüğümüz için bir şey yapamadım. Vallahi kötü vurdu ha. İyi kasmışız. Şimdi kutsal kristaldan sonra bence bir Athena çekeceğim. Athena çekmem lazım. Athena çekmem lazım ki Cloud var. Cloud var. C C var. Yani bunlar çok yüksek hasar vuran karakterler. Aldınız mı lan? Aldınız mı lan onu? Alın lan onu. Ben de geliyorum. Çok güzel. İşte bu ya. Tam zamanında gelmeyi çok seviyorum ya. Ulan ne yapıyorsunuz lan? Alma lan. Alma lan.
Lan Lord varmış. Lord'u alın aşağıdan ya. Mia ile Change eritirsiniz onu siz. Eritin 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 eritin. Lord'u eritin. Ah çıktı be. Ben şu mavi alsam var ya çok güzel olur da. Hı? Ulan. Ulan aşağı gidiyor, koş. Çok güçlü ya. Misilleme falan bastı hiç ölmedi ya. Ölmek istemiyor. Bakıyor. Ölmeyeceğim diyor yani. Şuna bir baskın atalım mı? Ne yapalım acaba? Dur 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 dur. Bunu yakalayayım ben. Yok girmeyeyim abi.
Takım savaşı için toplan. Tek gitme.
Ne kadar aldı? beş yüz dört. yüz daha alırsak. Evet. Şimdi savunma Athena alayım. Direkt Athena çıkacağım. Abi yoksa bunlar ne vuruyor be? Hı hı. Ben bunları yakalar mıyım? Hı. Lan. Güzel. Bastır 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 abi. Vur abi, vur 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 vur. Vur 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 vur. Bitir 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 bitir. Tamam işte bu. <laughs> Arkadaşlar Guni dediğiniz böyle. Ay. Guinevere. Tatlı Gunicik. Zıplatıyor çekirge. Hoplatıyor. Çekirge gibi hoplatıyor ya. Oyunumuz da böyleydi arkadaşlar. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın.
Abone değilseniz de abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. M V P almışız. on iki. Vallahi herkese şöyle bir basayım. Elinize kolunuza sağlık. İtemimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Konsantre kutsal kristal. Ee, şu neydi ya? Ha, felaket telelle ve esaret alıyorum. Ondan sonra zaten karşı taraf piki çok iyiydi. Hatta başta iki kere falan öldüm. Tam kaybetmişken nasıl toparlanır? Oyun nasıl domine edilir? Görmüş oldunuz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Zaten sola girdim tek başıma. Başka kimse yok zaten.